Bırakmış olamazsın. Umarım ölürsün. Arkadaşlar kırk dört K maçında birinci olduk. Nasıl bir maçtı? İzahını siz yapın. Ben bilmiyorum nasıl bir maç olduğunu. <laughs> Ne oldu anlamadım bile. Artı bir. Bizim baktığımız nokta bu. dokuz yüz altmış kupa ve kırk dört bin kupa. Geldi mi? Geldi. Çok güzel. Selam arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde kırk dört bin kupa olacağız ve şu anda canlı yayındayız. Canlı yayına giriş yapıyorum. kırk üç bin dokuz yüz seksen dört kupadayım. Türkiye'de kaçıncı oluyorum? Bakalım hemen arkadaşlar. Yerel T R. yirmi birinci sıradayım. Bakalım devam ediyoruz. Ee, bunun yanında az önce bin kupa Mike yaptım. dokuz yüz altmıştı. Tilki dokuz yüz yirmi idi. Kerem'e yardım ediyorum. O da bana yardım ediyor. Oynuyoruz. Güzel geçiyor maçlar. dokuz yüz kırk iki kupa. Kerem bin kupa yaptıktan sonra da benim tiki bin kupa yaparız. O başka bir savaşçı alır. Sonra devam mı ederiz, bırakır mıyız bilmiyorum ama kırk dört bin kupaya bu videoda sizlerle birlikte giriş yapacağız. Şu an yayında yirmi yedi kişiyiz. Geceleri oluyor yayınlar genellikle fazlalıkla. Arkadaşlar da katılıyor. Maç bulalım, maçta görüşelim. Evet arkadaşlar, maça girdik, bakalım neler yapacağız. Aa işte belalı yerde doğduk. Oyunun en kötü yeri. Bundan daha kötü bir yer yok. Mike falan olmasın. Piper var şansa. Ya iki vuruşla beni nasıl keser ya? İnanılır gibi değil. İki tane vurdu sadece. Keşke aksesuar bassaydım. Tutturacağını zannetmiyordum atışlarını ama. Neyse, iki yük de ben alacağım zaten. Toplamda ikimiz de iki yük olmuş olacağız. Harika zamanlama. Yalnız bu Surge bütün Surge öldü. Aksesuar basarsa ben de ölebilirim. İttirmemiz lazım. Koridoru ittirmemiz gerekiyor.
Çok zor bir yerdeyiz. Sen de çıkma oradan be. Çıkmadı. İkinciyiz. İnanılmaz. Şuradan ikinci nasıl çıktık? Oyuncu Mortis. Mortis çok iyi oynadı. Sana helal. Efsanesin. Bayağı güzel oynadı. Mortis çok iyi oynuyor. Evet değerli arkadaşlar, bir sonraki maçla birlikteyiz derken... Ya oyunun çok kötü yerleri burası ya. Yükümüzü aldık gidiyoruz. Al yükü Kerem. Gel. Bu adamlar kim? Altın Mortis falan. Bunlar problem olabilir bize. Beni kesti ya. Orada ne yatmıştı öyle o? Bir yükümüz vardı zaten. <laughs> Eyvah eyvah. <laughs> Ay. Altı yüklü adam yatmış o yukarıda. Uy.
Biz daha çok zorlayacağız. Maçın sonuna kadar satmadık birbirimizi. Bravo. Çok güzel. <laughs> Kerem yine saldırıyor. Arkadaşlar dokuz yüz doksan altı. Bu arkadaşlar kimdi? Güzel güzel. Çok güzel. <laughs> Son maçtayız. kırk dört bin kupa olacağız. Hadi bakalım. Hazır da verdik, başlıyoruz. Güzel maçtı. Evet değerli arkadaşlar. kırk dört bin kupa maçına giriyoruz. Ve yine oyunun en kötü yerlerinde doğduk. Bakalım ne yapacağız. Ya madem şey yapıyorsun, niye böyle duruyorsun? Aha yük var orada. Alırsak ne güzel olur. İki tane nasıl vurur? Altı yük ne ara olursun sen? Lanet olsun. Adam iki tane attı, ikisi de tuttu şansa. Yalnız şimdi bir tane yerim ha. Adam tek atıyor, Allah'a kavuşuyorum. Yalnız bu maçta kırk dört K olmayalım. kırk dört K olduğumuz maça bak. Hey Kerem Kerem tamam, birinci ol, birinci de olabiliriz. Dur bakayım. Abi nasıl bir maçtı bu? Oo, on bir yüklü şeli. Aman Allah'ım. Bizi buradan şu atışa baksana. Aha. Bırakmış olamazsın.
Umarım ölürsün. Arkadaşlar kırk dört K maçında birinci olduk. Nasıl bir maçtı? İzahını siz yapın. Ben bilmiyorum nasıl bir maç olduğunu. <laughs> Ne oldu anlamadım bile. Artı bir. Bizim baktığımız nokta bu. dokuz yüz altmış kupa ve kırk dört bin kupa. Geldi mi? Geldi. Çok güzel. Maçta neler olduğunu anlamadım ben. Çok değişik bir maçtı. Yayında arkadaşlar Boran, Musa, Alperen, Emir, Musa, Badigül, Alem, Muhammed. Teşekkürler. kırk dört bin kupa olduk. İnanılmaz bir maçtı. Sonuncu olacakken birinci olduk. Bir daha bakalım T R T Türkiye sıralamasına. Şimdi kapağı yapacak olan arkadaşa da atayım onu. Kulüplere girmeyelim. yirmi birinci sıradayız. Gördüğünüz gibi. Harika. İnanılmaz. Duo oynadık. Savaş topu oynadık. Sıcak bölge oynadık. Solo çok az, çok az. Belki de hiç oynamadım. Ama savaş topu çoğunlukla oynadığımı söyleyebilirim. Onun dışında da duo'da bin kupaya daha rahat çıkıyorum bazı savaşlarla. Bakalım tiki de yapacağız. Kerem'in Mortis'i de bin kupa olacak. Biz yine devam edeceğiz kupayı kasmaya. Belki bundan sonraki maçlarında yine koyduğum noktalar olur, daha güzel maçlar olursa. Şimdilik görüşürüz eğer devamına maç koymadıysam. Evet değerli arkadaşlar, bir maça daha girdik. Ve bu maçta fena yerde değiliz. Adam duvara vuruyor. Harika. Perfecto. Ay aman. Şimdi dondurdun ya, hep öldürdün bizi. yedi bin sekiz yüz kırk tikin kafası. What? Kamerayı bu kapat unutmayalım da.
Kerem oradan kaç. Allah'tan adamlar Allah'a emanet ediyor. Bin kupa maçımız be. Sonunda bin kupa yaptık. Sonunda be, lanet olsun be.
Yes be! on saniye dayanacağız ya.